Selam Hande.
Selam Hakan, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Geçen hafta yapamadık kayıt, biraz ara verdik. Özür dileriz sevgili dinleyicilerimiz. Ama telafi edeceğini düşündüğümüz bir bölümle geliyoruz.
Evet. Evet. Hem de herkesin konuştuğu ama böyle konuşmadığı bence veya çok az konuştuğu. Bu kadar farklı yönden konuşmadığına eminim.
Şöyle söyleyeyim. Yani ben bununla ilgili sayısız içerik okudum ve ben de yani tüketime övgü ile beraber aynen ü-, ürettiğim üçüncü an-, büyük içerik olacak.
Hatta ürettin.
Ee, bu bakış açısıyla hiç, e, ele alınmadığını düşündüğümüz bir şeyle geliyoruz. Bakış açısıyla geliyoruz. Bir de benim merak ettiğim bir şey var. Bonus olarak Hakan'a onu da soracağım en sonunda. Bakalım ne cevap verecek. Evet, e, sevgili dinleyiciler, Barbie konuşuyoruz. Diyeceksiniz ki aa yeter artık demeyin.
Lanet olsun.
Lütfen kapatmayın bu bölümü. Az, özellikle altını çiziyorum. Çünkü gerçekten hani oturup da, e, her yerde okuduğunuz şeyi konuşmayacağız.
Çok farklı konuşuyoruz.
Neyini konuşacağız ama o zaman Hakan'cığım?
Ya şöyle, Barbie'nin ne kadar hasılatı varmış da bilmem neymiş de işte Oppenheimer'la aynı gün mü yayına girmiş? Bunlar bizim umurumuzda değil şu an. Daha doğrusu şöyle bir şey. Bunların hepsi konuşuldu, edildi ve zaten meraklıysanız, e, bir şekilde hani gördüğünüzde baktınız. Bizim konuştuğumuz, konuşacağımız yer burası değil. Barbie gibi bir marka. Ya bir kere ben şuradan giriyorum artık yani şeyden.
Hı. Hı. Geliyor.
Yani Barbie gibi bir markayı Mattel firması, Barbie'nin sahibi feminist yaptı ya.
Hı hı.
Şimdi bir kere bak burada yani politik doğruculuk vesaire o kadar yerlere gireceğiz ki yani politik doğruculuğun da bitmek zorunda olduğuna falan gireceğiz. Çünkü böyle bir şey olamaz artık. Yani ben bir içimdekini kusayım şurada, sonra üstüne şey yaparız tekrar.
Evet, evet.
Ya,
Hakan bu konuda çok dolu.
o kadar doluyum ki yani şunu fark ettim.
<chuckles>
Ee, Barbie mevzusu bir sürü şeye maruz kaldık. İşte pembeymiş de bilmem neymiş de cartmış çurtmuş. Okey ama şunu fark ettim. Biz on sene önce sosyal medya çıktığı zaman şöyle bir mevzu da çıkmış ve ona aslında sarılmıştık. Yani tamam romantik bir bakış açısı ama yani işte müşterinin sonuçta bizim işimiz iletişim, e, bir şekilde pazarlamanın daha çok içinde olduk hep yıllarca. E, ve orada müşterinin sesinin daha fazla çıkabileceği ve müşterinin, müşterilerin birleştiği zaman aslında tüketiciye dönüştüğü ve tüketicilerin de markaları, şirketleri, büyük titanları diyelim bir şeylere zorlayabileceği, yönlendirebileceği bir romantizmin içinden geçtik.
Yönlendirebileceği.
O dönem çok daha fazla yapılıyordu ama son dönemde artık hani şeyi fark etmemişiz. Onu fark ettim. Yani bu şey, e, Analojisi çok doğru değil gerçi, işte şeyin içerisindeki, e, kurbağa, bu kaynayan tencerenin içindeki kurbağa ano-, bu arada o gerçek değilmiş.
Hı hı hı.
E, kurbağayı içine koyduğun zaman ufak da olsa kaynattığın zaman kurbağa zıp, zıplıyormuş.
A!
Böyle bir şey yokmuş yani. Bu bir şehir efsanesiymiş ama onun gibi, evet, onun gibi biz yıllar içinde fark, Barbie'de şunu fark ettim.
Fact check.
E, müşteriler, tüketiciler tekrar büyük markaların kölesi olmuşlar ya. Hiçbir şeye yönlendirme ihtimalleri çok nadir birkaç durum dışında artık yok.
Ama niye cancel culture da konuştuk biz bu po- podcast'te. İşte Balenciaga linçlendi. Balenciaga şu an her şeyi aşırı mesela sessiz sakin yapıyor.
Kaç adet, kaç adet, kaç adet markada oldu ve Balenciaga'nın şu an hani mesela kimse Balenciaga almıyor gibi bir şey var mı?
Çok az.
Hiç sanmıyorum.
Hayır canım. Ama linç kültürü zaten almamak üzerine değil.
Hiç sanmıyorum.
Biraz algıyı, eee, üzerine.
Bak çok enteresan başka bir şey söyleyeyim mi? Bak algı evet ama bak işte algı. Twitter'da söylenenle gerçek hayatta bak gerçek hayatta yapılan ve alınan, yani atıyorum Balenciaga'da tweet atıp sonra Balenciaga ile alakalı tweet atıp negatif tweet atıp sonra gidip Balenciaga ayakkabı alan onlarca insan olduğuna eminim.
Hı. Instagram. Tabii.
Yani oradaki algıda a evet çok haklısınız falan deyip sonra gidip gene insanlar kendi özel dünyasında istediğini yapıyor. Buna çok eminim.
Bu arada bir antiparantez, biz bunu cancel culture'da konuşmuştuk. Kanye West işte, eee, Kanye West'in cancel'landığında Adidas'ın Yeezy ayakkabıları satmaya bırakacağını. Adidas çok büyük R yapıyor şu an. Yeezy ayakkabı, elinde kalan Yeezy ayakkabıları tekrar satışa çıkaracakmış. Bunu da paylaşmış olayım.
Hiç şaşırmadım yani. Ya politik, politically correct olmak, politik doğruculuk falan filan. Bak bütün dünyada oralara girmeyeceğiz ama bütün dünyada sağ, İspanya'da, İtalya'da vesairede falan bak bütün dünyada özellikle Avrupa'da sağ yükseliyor. Trump vesaire bilmem ne falan. Bizi zaten söylemiyorum. Yani genel olarak bütün dünyada bir sağın yükselişi var. Sağ ne demek? Sağın yükselişini daha doğrusu burada şuradan e, pay çıkarmamız lazım. Political correctness diye bir şey sağda yok. Dünyada political correctness denen bir yere doğru gitmiyoruz. Olan da gidecek. Yani şu, şunu söyleyip aslında biraz böyle şey e, sana vereceğim. Çünkü ben çok şeyim, çok dolu olduğumu fark ettim.
<chuckles> Sen çok dolusun. <laughs>
Arkadaşlar, cüceye cüce demeye devam edeceğiz. Şimdi mevzu, mevzu buydu ya. Yani atıyorum işte kısa boylu bireyler falan veya atıyorum işte şişmana şişman demek. Topala topal demek. Şimdi bunlar hep böyle bir öcüleştirildi. Bu arada işte doğrusun yanlışından bahsetmiyorum ama bunlar tekrar geri gelecek hayatımıza.
Çi-, ki belki de birçoğumuzun hayatından da zaten normal küçük çevremizde de belki zaten gitmedi.
Gitmemiş.
Zaten asıl mevzu bu. İçeride gene o küçük çevremizde hepimizin samimiyet var. Orada birbirimize bunları söylüyoruz. Ama dışarı çıktığımız zaman işte o da böyle hani kısa boylu birey falan. Değil yani artık onun olmadığı bir dünyaya gideceğiz. Buraya da nereden geldik? Çok böyle karışık şey yapıyor gibi oldum ama gerçekten Mattel normalde sarışın, işte hani o işte şey normlarını belirleyen, güzellik normlarını belirleyen bir bebeği normalde ve bunun belki de sorumlusu olan aslında bir oyuncak bebeği feminist yaptı ya. Bu arada şapka çıkartıyorum. Helal olsun bak. O tarafı da var.
Evet, bak o sözü gene burada da söyleyelim. Eee, benim bu, bu ara böyle bir, hani sosyal medyada beni takip eden varsa dinleyicilerimizden zaten sıklıkla görüyorlardır. Eee, şeytan çok çalışır ama Barbie pazarlama ekibi daha da fazla sözünü.
Evet ya.
<chuckles> Ya, çok, çok doğru bulunmuş.
Çok iyi yaptı bak. Bu arada bu kadar iyi yapılabilirdi pazarlama. Bir film için bu kadar iyi yapılabilirdi.
Ya ben s- iki bin yirmi üçü şeyle kapatırız diye düşünüyordum ki ço-, senenin çok başındaydı. Yayoi Kusama Louis Vuitton işbirliği.
Hı hı, hı hı.
Onlar da bütün işte New York'undan işte Tokyo'suna, Paris'inden Londra'sına.
Küçücük kaldı ya bunun yanında.
Ya iş, ama bu bir şey söyleyeceğim yani ben çok gerçekten böyle bir şey hatırlamıyorum Hakan. Hatırlamıyorum. Yani sosyal medya yoktu diye belki hatırlamıyorum. Hani daha böyle erken yaşlarımızda falan da olsa. Yani tüketi-, yani işi mişi geçtim, tüketici gözüyle hatırlamaya çalışıyorum. Yok. Şimdi senin bıraktığın yerden ben alayım. Yani Barbie feminist oluyor konusuna istersen geri dönelim ve bu algı operasyonunu aslında birazcık konuşalım.
Hı hı, hı hı.
Sonra da geri, geri
Gerçekten algı operasyonu ya. Şu an kendimi şeyler gibi hissettim. Bu hani ne düz, düz dünyacılar var ya.
<chuckles>
<chuckles>
Eee, sonra da geri şey kabuğunu, yani bayağı soğan gibi açıp tekrar kapatacağız.
Hı hı.
Ondan sonra da müşteri tüketici durumuna geri dönelim.
Hı hı.
Şimdi çok, ben işte dediğim gibi bu içerikleri hazırlarken tabii çok fazla ve farklı yönlerden bakmaya çalıştım. Birazcık belki görmemiş olanlar olabilir ya da aman altı üstü bir film ne oluyor bu kadar vesaire diyenler, düşünenler olabilir. Çok normal. Çünkü her yanından ayrı şeyler geliyor yani. Bir, her taraf başka bir içerik, e, temasından bahsediyor. Şimdi şöyle, Barbie bu arada altmış iki yaşında. altmış iki yaşında bir sarışının dünyayı şu an, e, pembeye boyadığını izliyoruz, görüyoruz. E, ben, benim şöyle bir öngörüm vardı Hakan. iki bin on beş, şey, iki bin onlu yıllardan sonra Barbie'nin satışlarının çok düştüğüne dair. Bunun en, esas sebebi de şuydu.
Hı.
Yani ço-, benim etrafımda en azından gördüğüm çocuklar artık işte YouTube izliyor. İşte ne bileyim tabletten oyun oynuyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra çok farklı çeşitli oyuncaklar var. Yani sadece bebek vesaire anlamında demiyorum. Bebek kategorisinde de artık çok fazla şey var. İşte Frozen'lar var, onlar var, bunlar var falan filan.
O yüzden diyorum düşmüştür. Ve açıp baktım, paylaşılmış bu arada. iki bin on beş en düşük olduğu sene ve Mattel bunun üzerine aslında neden bu kadar düştüğüne bakarsak son kırk yılda hiçbir değişiklik yapılmamış Barbie'ye. Bu çok uzun bir süre. Yani ye-
Bu arada Mattel de Barbie'nin sahibi olan şirket.
Evet, sahibi olan şirket.
Onu da söylemiş olalım.
Bu arada Uno, ondan sonra bu, e, neydi adı? Bir tane Hı-, Hot Wheels diye minik arabalar var.
Hı hı.
O, ondan sonrasında gibi birkaç daha böyle ha-, Fisher Price bebeklerin gelişimi için olan bütün oyuncakların aslında çatı şirketi Mattel.
Hı hı.
Ondan sonra, e, şey nedir onun adı? O sene iki bin on beş senesinde şey çıkarıyorlar. yirmi dört tane farklı etnik kökenden. Şimdi Amerika'yı baz alıyoruz ister istemez. Avrupa'da bu arada Amerika'daki gibi bu kadar büyük hassasiyetler yok. Bunu biliyoruz zaten yani. Amerika birazcık bu politik doğruculuğun ve işte şeyin çok büyüdüğü, e, özellikle de işte konuşmak işte benim için şu an mesela zorlaştığı dönemlerdeyiz. Siyah ve beyaz, işte Black Lives Matter hareketleri falan filanla artık çok daha hassaslaştığı dengelerin bir dönem. Gene ipin üstünde yürüdüm. Geçtim diye düşünüyorum ipi.
Ben ipi kestim.
<chuckles> Hayır, kesemezsin. <chuckles> Ben burada fenalaşırım. Şimdi geride hemen toparlıyorum. E, işte yirmi dört tane farklı etnik kökenlerden, farklı saç tiplerine vesaireye sahip bebekleri piyasaya sürüyor. Sonrasında iki bin on dokuz yılında işte, e, genç kızlara, özellikle de genç kızlara ve genç kadınlara ilham verebileceğini düşündüğü her ülkeden farklı işte böyle mesleklerde insanlar seçiliyor. Mesela Gülse Birsel'in bebe-, Türkiye'den de Gülse Birsel seçilmiş ve Gülse, Gülse Birsel'in Barbie bebeği var mesela. Gibi gibi böyle ak-, şeyler yaparak iki bin yirmi bir yılında tekrar çok yükselen bir satış grafiğine sahip oluyor.
Hı.
Benim öngörüm çürüdü. Ama boş yere çürümedi. Zaten bir sürü farklı değişiklikler yapmışlar. Şimdi esas konumuza dönelim. Ee, Greta Gerwig filmin hem senaristi hem de yönetmeni. Greta Gerwig, e, şimdiye kadar yaptığı filmlerde hep feminist, yani feminist temalı filmler diye geçiyor. Feminist filmi diye geçiyor bunlar. Ee, ve iki bin on dokuzda zaten filmin yapılacağı an-, açıklanmasıyla beraber Greta Gerwig yönetmen olarak da belli olmuş ve bu onun, e, bakış açısı, e, ya da filmin aslında sloganı Türkiye'de bu arada Paribu maalesef biraz onu kötü çevirmiş ama Barbie her şeydir, Ken ise bir şey gibi. Zaten o feminist, e, ya da kadın, e, em-, woman empowerment diyelim, onun temalarını görmeye başlıyoruz. Ama bunun haricinde benim hala kafamı zaten en çok kurcalayan ve beni işte bu yazıları yazmaya vesaireye teşvik eden şey de aslında senin kafandaki soru işaretiyle çok benzerdi. Yani kapsayıcılık, çeşitlilik, etnik köken, işte cinsel yönelim. Şimdi bunların Hani bunlar adına çok büyük adımlar atılan bir dönem. Yani bir sürü insanın çok, eee, zorlandığı, işte Abercrombie and Fitch'te insanların yaşadıkları, uğradıkları, işte çalışanların özellikle şeyler vesaire bir sürü bir sürü olay var buna benzeyen. Victoria's Secret'ın şu an yaşadığı en büyük zorluk, değişen o dünyayı görememek ve hala angel ve inanılmaz güzel, proporsiyonları inanılmaz, eee, nasıl diyeyim sana, altın oran demeyeceğim gerçi mankenlerinki altın oran değil ama zayıflık standardı diyelim. Bu, bunların work etmediğini de gözlemlediğimiz de bir dönemdeyiz. E peki ne oluyor da şimdi? E, neredeyse hani böyle şey gibi yani milattan öncesine döner gibi hani tekrar böyle bir figürün yükselişe geçtiğini görüyoruz. Şimdi o zaman bunca yıl atılan o adımlar nereye gitti? Şimdi bu benim kafamı mesela çok kurcaladı yani, yalan yok.
Ya bu figür ama o değildi ki. Yani olmayan bir şey olmuyormuş gibi bizim gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorlar. Yani şimdi ben ona şey yapamıyorum. Yani ben buna elinde Barbie gibi bir şey var evet ama şu an ben şuna bakıyorum. Pazarlamanın gücüyle e, ellerindeki maddi ve pazarlama gücüyle hepsini bir araya getirerek doğru iletişimle gözümüzün içine baka baka bir şirket yalan söylüyor. Barbie normalde bu değildi.
Yalan iddialı. <chuckles>
Barbie normalde bu değildi ki. Yani şimdi ba- Barbie aslında budur, Barbie aslında şudur diye başka bir şey değil mi? Yani söylemiyor mu veya? Söylemiyor mu?
Ya ş-
Yalan söylemiyor mu?
Ya ş-
Samimi mi bu şirket mesela? Barbie samimi mi?
Samimiyet, ya samimi, yani sami, günün sonunda ticari, ticari ya daha doğrusu kar amacı gü-, güden hangi kurum samimi tartışılır. Ee, bana şu an mesela sorsan, ay Hakan'cığım bunların gerçekten çok samimi olduğunu düşünüyorum dediğim bir marka mesela aklıma gelmiyor. Yani
Patagonia.
Patagonia, onu tabii ki de Patago-, canım Patagonia'yı bir kenara koyuyoruz ama onun dışında yani greenwashing yapanından tut da işte, e, Pride dönemi yapılana da işte mesela rainbow washing deniyor. Yani sonuna washing getirdiğimiz pek çok şeyi bütün şirketler yapıyor maalesef ki. Ba-, bir işte bir punduna uydurup vesaire. O yüzden samimiyet, kesinlikle katılıyorum. Bu samimi bir iletişim değil. Ha, bir sin-, bu aslında diğer bölümlerde de pek çok kere değindiğimiz şey. Bu bir kerelik bir şey. Çok büyük ihtimal böyle kalacak. Yani Barbie bu yönden, bu filmden sonra ya da bütün bu bazdan sonra direksiyon değiştirip de başka bir kulvara gideceğini hiç sanmıyorum. Umarım ben yanılıyor olurum.
Başka bir kulvar derken şu an ne oldu? Feminist mi yani mesela şu an? Ben
İşte yani eğer feminist olduysa ve bundan sonrasında bununla ilgili yani kadın hakları, işte kadının hayattaki yeri, dünyadaki yeri falan gibi şeyler işlenecekse okey, çok güzel bir başlangıç. Belki de çok güzel bir konumlandırma pivotu ama hiç zannetmiyorum.
ben bunu Eğer yiyeceksek buna çok üzülüyorum.
Yiyeceğiz.
Ya gerçekten yani.
Çünkü şimdi bu aslında en sonda, bölümün en sonunda sormak istediğim soru ş-, buydu ama şimdi ön bir girizgahını yapıp sana öyle devredeceğim bunu. Şimdi benim, ben otuz sekiz yaşındayım ve benim de Barbie bebeklerim vardı. Barbie evi için inanılmaz fazla ağladım ama ailem almadı falan filan. Ee, ve pek çok kadının özellikle de yani ya da işte genç kızın diyelim. Ee, bu, bu, buna benzer hikayeleri vardır. Şimdi orada şöyle bir şey var. İnsanlarda şunu çok görüyorum. Kendi Barbie ile oynadıysa mesela ve şu an ebeveyn olduysa eğer, bunu çocuğuyla interaction, yani daha doğrusu ortak bir paydada buluşabilmek için bir fırsat görenler var. Çocukluğunda maddi olanaklardan vesaireden dolayı Barbie bebeği olmadıysa, yine şu an bir ebeveynse çocuğuna Barbie bebek almak, yani kendi çocukluğunu ona yaşatmak falan gibi çok fazla nostaljik ve duygusal attachment'lar olduğunu görüyorum. Gördüğüm çok fazla böyle örnek var.
E, misket de oynayalım o zaman. <chuckles> Ya anlıyorum.
İstersen oynayabilirsin arkadaşlarınla.
Anlıyorum. Ya anlıyorum.
Ama bir, bir şimdi bu, bu tarafını bir unutmamak lazım. Bir de yine okuduğum yabancı yayınlardan vesaireden de gördüm. Şimdi bizim için düşünme, biz zaten her ay öyle şey yaşıyoruz ama Amerika işte bir yıldır cost of living crisis diye hep anlattığımız işte artan enflasyon vesaireyle mücadele ediyor. İşte bir anda Ukrayna-Rusya savaşı var. İşte hayat iyi bir yere gitmiyor, iklim krizi de var. İnsanlar bir saat elli dört dakikalığına tekrar o pembe gözlüklerini takıp o suni diyebileceğim dünyada vakit geçirip hani tekrar güzel şeylere inanmak istiyor falan gibi de böyle şeyler var, materyaller var etrafta. Şimdi kadın olarak ben ve belki işte daha yine ben de o duygusal ve nostaljik attachment'lara düşüyor olabilirim. O yüzden hazır böyle bir fırsatım da varken sana soruyorum. Yani bir erkek gözüyle bu Barbie genel olarak f-, şeyi hakkında ne düşünüyorsun? İki, Barbie senin için neyi temsil ediyor?
Barbie küçüklükten düşündüğüm zaman mesela, yani şey mesela bir bize anlatılan veya işte etrafta gördüğümüz vesaire şey, hani Barbie bebekle bir erkeğin oynaması gibi bir şey olmaz. Sen kız mısın ya falan diye hani o dönem öyle tepki verilen ve bizim de içten içe onunla hiç muhatap olmak istemediğimiz bir, e, ve işte kızların oynadığını gördüğümüz bir oyuncaktı. Biz onunla, ona e,
Genelde de erkekler kafasını koparırdı bu arada Barbie'nin, böyle bir patern vardı.
hatırlamıyorum hiçbir Barbie'nin kafasını kopardım mı ama yani şey, e, istemezdim ya, onu görmek istemem. Benim çok daha güzel oyuncaklarım var çünkü falan. Hani bu, bu kötü.
Action Man'im vardır, G I Joe'm vardır.
Hani Action Man'ler, G I Joe'lar vesaireler falan başka şeyler vardı falan. O böyle hani o zamandan, e, öyle bir algısı vardı. Ya son dönemde de şeyde de, e, ben biraz şey, tabii bu hani bireysel bir şey ama, e, çok böyle hani akla daha önem veren biri olarak, bunu çok bireysel sorduğun için söylüyorum. Akla daha önem veren biri olduğum için ben böyle sadece güzellikle, bir kadının sadece güzelliğiyle bir şey elde etme durumunu kabullenemeyen biriyim.
Hı hı.
Dolayısıyla ben Barbie karakterinden hiç hoşlanmıyorum bu anlamda. Yani bundan önceki Barbie karakterinden diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
O yani herhangi bir şeyde mesela işte bir tanıdığım eğer bir Barbie oyuncakla oynuyorsa ben mutsuz olabilirdim sadece bunun için. Çünkü çok yüzeysel geliyor bana. Yani o hep, hep konuştuğumuz şeyler falan.
Hıı. Hı hı.
Aşırı böyle yüzeyselliğin işte o işte şey gibi Victoria's Secret gibi. Yani Victoria's Secret mankenlerini, evet, Victoria's Secret mankenlerini gördüğüm zaman vay be ne güzel diyorum tabii ki.
Suni. Suni.
Yani bu öyle bir şey değil ama ha, evet, o evet.
E, zaten demezsen de <chuckles> Allah taş eder.
Ama bu çok yapay ve hani derinliksiz bir durum ya. Ya katmansız bir durum ya bu. Yani işte orada hani sadece o, o şeyle Barbie'de de o var. Ya o katman yoktu. Şimdi ben zorla bu katmanın konulmaya çalışması mevzusu beni ve hani filmi izlemedim ben bu arada ama o kadar çok, o kadar çok şey okudum ki bütün spoilerlar vesaire falan nasıl bir film olduğunu biliyor gibiyim yani öyle söyleyeyim.
Ben de izlemedim daha.
Çok net. Orada herkesin söylediği şöyle bir şey var. Yani çok genel şey yapanların. Ya şirketin hem Barbie'yi hem de kendini aklamak için, aklamak dedim kötü bir şey yapmadı tabii şimdiye kadar. Zamanın ruhu diye bir şey var evet ama bu döneme doğru işte o feminizm dalgası vesaire falan bunu aklamak için hatta sonunda bir monolog mu varmış bir şey varmış galiba falan işte öyle bir şeyler de var.
Ben benim de okuduğum şey vardı bak şimdi sen söylerken aklıma geldi. Eee, erkek kırılganlığı olarak sanırım çevrilebilir. Male fragility diye geçiyor. Hani, buna bu işte değinmişler filmde filan çok de Emm, ya, erkeğin öyle bir dünyası ya, aslında şöyle birazcık yine eski duygular gibi düşün yani.
Ne o?
Aslında gerçi şimdi de var. Erkeğin böyle ben yaparım, ben yaparım, ben ederim, işte o şeyi vesaire si ama aslında kadının güçlenmesiyle, yani, işte bu feminist şeyi, eee, kadının güçlenmesiyle beraber erkeğin onları yapamadıkça kırılganlaşması falan gibi bir şey diye yorumluyorum ama filmi izleyenler varsa tabii daha net söylerler.
Küçükken biz bam güm ya erkek.
Belki de bilmiyorum izledikten sonra bir daha konuşuruz ama bu bu böyle de bir, hani, dokusu olduğu söyleniyor.
Hı, ya bilemiyorum da yani, e, şöyle bir şey çok aşırı gazlanıyor ve şöyle bir şey olsa yani mesela eğer bu söyleniyorsa şimdi söyleyeceğim şeye benzer bir şey filmde söyleniyorsa tüm söylediklerim için özür diliyorum ama böyle bir şey söylendiğini sanmıyorum.
Gazlanıyor diyorsun.
Biz Barbie'de bundan önce yanlış yaptık ve o zamanın ruhu böyleydi ve yanlış yaptık.
Ha, yok. <unintelligible>
Şimdi doğrusunu bulduk ve o yüzden de artık Barbie böyle gibi bir yaklaşımları varsa tüm söylediklerim için özür diliyorum ve geri alıyorum tüm söylediklerimi.
Bunu bunu Margot Robbie'nin böyle bir açıklaması var. Yani şu an Bar eee, Barbie olarak izlediğimiz.
Hı.
Diyor ki eğer filmde, hani film bana teklifi geldiğinde tek ben olsaydım, ben ve Ken olsaydık ve bu film bütün böyle bunun üzerine olsaydı asla kabul etmezdim. Ama filmde bir sürü Barbie, yani işte yine bu konuştuğumuz et, işte etnik köken, farklılıklar vesaire konusunda pek çok Barbie olduğu için ben bu filmi kabul ettim diyor.
Hı hı.
E, filmde buna dair, geçmişe dair bir şey olup olmayacağını vesaire dediğim gibi ben de zannetmiyorum diyeyim.
Anlıyorum.
Hani olmaz demeyeyim de zannetmiyorum. Ama zaten en başındaki kurgulanma aşaması, yani Margot Robbie'nin bu açıklamasından onu anlıyoruz de diyebiliriz. Ya da Margot Robbie de bunu bir P R bülteninden almış, yani P R olarak, metni olarak verilmiş, eline de yürüyor da olabilir. Onu da bilmiyoruz tabii. Fikir yürütüyoruz şu an.
Yani ya şuna, şuna gelmemiz gerekiyor. Bilmiyorum yani yaş ilerledikçe mi böyle oluyorum ama yani, e,
<chuckles>
arkadaşlar bizim, e, oyuncak satmak için yapılan bir filmden çok daha fazla şeye ihtiyacımız var. Yani global warming gibi bir şeyimiz var falan diyorum. O kadar uzun süre gündemde kaldı ki çok üzüldüm ya.
Ha.
Bak gerçekten üzüldüm.
E şu, ben içerik üretecek içerik bulamıyorum. Ya peşine bir de işte şimdi tweet, işte Elon Musk Twitter'ın adını değiştiriyor bilmem ne falan. Yer gök ya Barbie Oppenheimer ya da Twitter X, yani Twitter'ın X olması. Başka hiçbir şey konuşulmuyor.
Yani neyse o taraf şey tabii de yani çok daha önemli, çok daha başka şeyler konuşmamız gerekiyor. Hani öyle hissettiriyor bu arada. Yani, e, gidip de bu arada Barbie filmini beğenenler varsa, o, o vakti güzel geçirdilerse ne mutlu.
Tabii.
E, Barbie satın almaya devam edenlere ne mutlu.
Film zaten, yani günün sonunda aslında zaten film. Yani sinemada bir film izlemeye niye gidiyorsun?
Evet.
Güzel vakit geçirmek için. Başka bir şey izlemek için. Gerçek dünyada olmayan bir şeyi izlemek için gidiyorsun.
Ben şuna bak, son şunu söyleyeyim ve hani yavaş yavaş kapatalım.
Yoksa bir sinir krizi geçireceğim diyeceğim.
Ben şuna, e, çok zaten sinirlendim ben buna ve bu hani sakinleşmiş halim bu konuda. Niye bu kadar sinirlendim? Hadi onun da altında çok şey vardır da. Ben samimiyet olmayan, e, marka ve organizasyonlar artık tahammülüm kalmadığını fark ediyorum ve neredeyse evet ve neredeyse hepsi öyle.
Hakan'cığım o zaman dü- yani <chuckles> çok zor bir hayat seni bekliyor.
Heh. Neredeyse hepsi öyle ve bu yüzden de, e, bu tarz böyle içerisinde daha fazla samimiyet olan markaların çok konuşulacağı, e, dönem veya dönemler olacağını düşünüyorum. Yani atıyorum şöyle bir şey. Tesla neden bu kadar popüler oldu? Son üç yıldan öncesine gidelim. Çünkü Elon Musk samimiyetle bir şeyin peşindeydi delirmeden önce. Yani bir şeyler için uğraş, SpaceX'te de şeyde de yani Tesla'da bir şey uğraşıyordu.
Purpose mı diyorsun?
Evet. O kısmı, o kısımda arkasındaki şeyi topladı zaten. Şimdi delirince oradan ondan kopamayanlar var. İşte bir ama herif de çok popüler, çok şey diyenler var vesaire bilmem ne falan filan. Yani öncesi sonrası var bu arada onun da. Ya bu tarz böyle işte purpose driven dediğimiz var ya, gerçekten purpose, bir amaç uğruna bir şey uğruna giden falan.
Bir amaç uğruna.
Yani bu arada S T K olunca da olmuyor bu. Yani S T K'nın hepsinin içi boşaltılıyor bilmem ne falan. FIFA'nın corruption şeyini falan izledik yani. elli tane şey. Hani orada samimiyeti biraz daha öne çıkaran herhangi bir marka, yani next big thing mevzusu var ya, bir, bir sonraki büyük şey ne?
Hıı.
Pazarlamada, iletişimde samimiyet olduğuna eminim. Herhangi bir markanın diğer bir markanın önüne geçmesi için gerçekten kurucusunun veya işte şirket kültürünün samimi olduğunu gerçekten anlatan herhangi bir marka diğer bütün markaların kaliteli üretim veya hizmet veriyorsa önüne geçer. Bundan daha da büyük bir şey yok. Pazarlama triği şu an mesela önümüzde, ama bu çok zor ya.
Ama şöyle, imkânsız gibi gözükse de bence şu an Türkiye'de de bence bunun örnekleri var.
İmkansız gibi ya. Yapılabilir.
Globalde böyle böyle çok fazla şirket çıkmaya başladı ve o alandaki büyük devlere kafa tutmaya da başladılar.
Kesinlikle.
Çünkü çok hızlı yatırım alıyorlar. Yani çok hızlı büyüyorlar. Hızlı büyüdükleri için yatırım alıyorlar. Yatırım aldıkları için de iş daha da hızlanarak, büyüyerek devam ediyor. Ş-, e, bunu daha önce kesin vermişimdir bunun örneğini. Parade diye bir marka var işte. Şu an Victoria's Secret'ın en büyük rakiplerinden birisi ve içindeki şey tamam, Victoria's Secret'ın zoraki yapmaya çalıştığı bu dönüşüm hikayesini onlar zaten genetik kod, markanın genetik kodunun içinde var. dört X small'dan dört X large'a kadar uzanan bir mesela port, şey, beden portföyü var. İşte kapsayıcılık bu.
Aynen öyle. Ya çok şey konuştuk bir yandan bu bölüm. Evet ama yani şey, e, bu bölümden küçük bölümcükler de belki çıkartırız ileride şey olarak. Yani e, bazı alt başlıklar yaparız vesaire ama ben hani şey Barbie mevzusu işte hatta bölüm başlamadan önce, bölüme girmeden önce hani Barbie de çok konuşuldu, konuşsak mı falan dedi hatta Hande. Ben de şey dedim yani e, ya şey tarafı benim kafama çok dank etti Barbie mevzusuna dedim yani. Biz artık şeyin farkına vardım. Yani bir şirket bu kadar eski old school kalmış bir figürü çok farklı bir şekilde bize şey yapıyor ve biz de bunu satın alıyoruz şu an.
Hayır diyoruz. E, şu an biraz şeyin olduğunu, bu arada toparlayalım yavaş yavaş da ama, e, buzz dediğimiz şey var ya işte, yani bir konuşulma yaratmak, her baktığın yerde onun olması vesaire.
Biraz satın alma dav-, biraz demeyeyim de yani bayağı satın alma davranışlarını etkiliyor. Ya bu mesela çok çirkin bir ayakkabı var. Ee, kocaman böyle ka-, şey çizgi filmden çizilmiş gibi bir botlar po-, popüler olmaya başladı.
Moon, Moonbot.
Kırmızı çizme gibi. Moonbot değil, plastik.
Moonbot mu? Ha yok, anladım. Moonbot'un daha da büyüğü, anladım.
Görmüşsündür. Daha da büyük.
Evet, evet.
Ya bayağı şey gibi yani işte Kanye West'in bir ara öyle bir şeyleri vardı falan filan. Mesela bu şu an inanılmaz konuşuluyor. Ama bir insan mantıken baktığında o ayakkabıyı niye giyer? Hiçbir fikrim yok. Ama gittikçe de böyle sinsi sinsi gelen bir buzz var mesela. Belki de bir yıl sonra herkesin ayağında göreceğiz.
Hı hı.
Belki bir yıl sonra ben de para verip alacağım. Bilmiyorum ki. Ama bu buzz yaratma ve bu buzz'ın peşinden tüketicilerin sürüklenmesi hikayesi artık çok ciddi.
Hı.
Ee, o yüzden belki bunu Hakan, yani Barbie vesilesiyle bu konuya girmiş olduk ama belki böyle birkaç tane daha marka örneği çıkarıp hani bu hype yaratma ve hype'ın peşinden herkesin sürüklenme hikayesini bir konuşuruz. Ama
Olabilir ve bunun ne kadar sürdürülebilir olduğunu da konuşuruz. Ama bölüm bitti. Evet.
evet, bölüm bitti ve Hakan doesn't like Barbie. Ee, bunu söyleyerek bölümü bitirebiliriz.
Hiç. Aynen öyle. Görüşmek üzere. <chuckles>
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.